Çılgınlık diye adlandırabiliriz şu anda. Türkiye'de de yaygın ve bir çılgınlık haline gelmek üzere.
Stres çarkı çılgınlığı hızla yayılıyor. Birçok ülkede gençler ve çocuklar ellerinde çevirdikleri bu çarkla eğleniyor. Ancak stres çarkının dikkat dağınıklığına yol açtığı iddia edildi. Hatta bazı ülkelerde bu sebeple stres çarkı yasaklandı.
Şimdi çocuklar bunu aldıkları zaman bunu ceplerine koyup okula götürüyorlar, sınıfa götürüyorlar ve burada, şimdi burada biraz gösterelim çünkü bu bizimkinde aynı zamanda şöyle gösterdiğimiz zaman bakın ışıklar yanıp sönüyor, yanıp sönüyor.
Evet.
Yani bizi karşıdan izleyen birisinin dikkatini bozabiliriz. Araba kullanan birisinin dikkatini bozabiliriz. Yani araba kullananın yanında oturan eşi bu, bu, bu şekilde tutuyor veya bu şekilde sallıyorsa eğer veya ışıkları yanıp sönüyorsa eğer gerçekten araba kullanırken e, dikkatini kaybedecektir, kaza yapabilecektir.
Stres çarkına kimileri modern tesbih diyor, ışıklı olanları da var.
Bunu tespihe benzetiyorum. Tesbihte de böyledir. Yani kişi alır şıkır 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 şak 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 diye ama yanında oturan, arkasında oturan kişi veya aynı e, mekanda olan kişi bundan çok rahatsız olur. Yani o hani sağdan sola sallar veya tık tık çekerken rahatsız olur, dikkati kaybolur. Karşı taraftaki veya diğer insanların, çocukların dikkatini e, dağıtıyor.
Uzmanlar özellikle okul çağındaki çocukların bu çarkı sınıfa getirmeleri nedeniyle olumsuzluklar yaşandığını öne sürdü. Dikkat dağınıklığına yol açtığı iddia edilen stres çarkı Amerika'daki bazı eyaletlerle İngiltere ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde yasaklandı.
Sınıfa götürülmemesi lazım, okula götürülmemesi lazım mümkünse ama hani çocuklar bunu bir şekilde e, ellerinde e, oyun olarak oynayabilirler. Ama şöyle bir olay var, dedik ki bu da bir bağımlılık yapan bir şey. Onun için de hani çocuk bununla e, hep bununla uğraşması bizim açımızdan e, çok doğru değil. E, onun için anne babaları buradan e, hararetle uyarmak istiyorum. Hani tamam arada sırada olabilir, e, biraz oynayıp e, yerine koyup yeniden alıp oynayabilir e, veya kullanabilir ama e, sırf bununla hiç böyle elinden düşürmüyor noktasına getirmemek lazım.
Ailelerin dikkatli olmasında fayda var. Ancak iddiaya göre stres çarkının iyi bir özelliği de bulunuyor. Hiperaktivite, anksiyete ve otizm sorunu yaşayan çocuklarda çarkın dönüş hareketinin kaygıyı azalttığı söyleniyor.
E, hiperaktif çocuklar ve otistik çocuklarda bir rahatlatıcı etkisinden bahsediyorlar. Buna ben de katılıyorum. Hem hiperaktif çocuklar için hem otistik çocuklar için bu rahatlatıcı bir etkisi var.